Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Kovulmuş şeytanın şerrinden sana sığınırız ya Rabbi, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Meryem Suresi. Ye, iç, gözün aydın olsun. İnsanlardan birini görecek olursan, şüphesiz ben Rahman'a susmayı adadım. Bugün hiçbir insan ile konuşmayacağım de. Kucağında çocuğu ile halkının yanına geldi. Onlar şöyle dediler: Ey Meryem, çok çirkin bir şey yaptın. Ey Harun'un kız kardeşi, senin baban kötü bir kimse değildi. Annen de iffetsiz değildi. Bunun üzerine Meryem çocukla konuşsun diye ona işaret etti. Beşikteki bir bebekle nasıl konuşuruz dediler. Bebek şöyle konuştu: Şüphesiz ben Allah'ın kuluyum. Bana kitabı İncil'i verdi ve beni bir peygamber yaptı. Nerede olursam olayım beni kutlu ve erdemli kıldı ve bana yaşadığım sürece namazı ve zekatı emretti. Beni anama saygılı kıldı. Beni azgın bir zorba kılmadı. Doğduğum gün, öleceğim gün ve dirilteceğim gün bana selam, esenlik verilmiştir. Hakkında şüpheye düştükleri hak söze göre Meryem oğlu İsa işte budur. Allah'ın çocuk edinmesi düşünülemez. O bundan yücedir, uzaktır. Bir işe hükmettiği zaman ona sadece ol der ve o da oluverir. Şüphesiz Allah benim de Rabbim sizin de Rabbinizdir. Öyleyse yalnız ona kulluk edin. Bu dosdoğru bir yoldur. Fakat Hristiyan gruplar aralarında ayrılığa düştüler. Büyük bir günü görüp yaşayacakları için vay kafirlerin haline. Bize gelecekleri gün gerçekleri ne iyi işitip ne iyi görecekler. Ama zalimler bugün apaçık bir sapıklık içindedirler.
Rivayete göre Meryem'in kavmi İslam'da bilinen orucun dışında sükût etmek suretiyle oruç tutarlarmış. Bu ayet onlarda böyle bir oruç şeklinin varlığına işaret eder. Hz. İsa'nın beşikteyken konuşması ile ilgili olarak Ali İmran Suresi ayet 46, Maide Suresi ayet 110'da da belirtilmiştir. Ayet şöylece tercüme edilebilir. İşte hakkında şüphe ettikleri Meryem oğlu İsa hak söz olarak budur. Hristiyanların kimi İsa Allah'ın oğludur. Kimi ise bir ilahtır. Kimi de İsa üçlü ilah anlayışının üçüncü elemanı olan oğuldur demektedirler. Onları gaflet içinde bulunup iman etmezlerken işin bitirileceği o pişmanlık günüyle uyar. Şüphesiz yeryüzüne ve onun üzerindekilere biz varis olacağız. Biz ancak bize döndürülecekler. Kitapta İbrahim'i de an. Gerçekten o son derece dürüst bir kimse, bir peygamber idi. Hani babasına şöyle demişti: Babacığım, işitmeyen, görmeyen, sana bir faydası olmayan şeylere niçin tapıyorsun? Babacığım, dosdoğru sana gelmeyen bir ilim bana geldi. Bana uyu ki seni doğru yola ileteyim. Babacığım, şeytana tapma. Çünkü şeytan Rahman'a isyankar olmuştur. Babacığım, doğrusu ben sana çok esirgeyici Rahman tarafından bir azabın dokunmasından, böylece şeytana bir dost olmandan korkuyorum. Babası, ey İbrahim, sen benim ilahımdan yüz mü çeviriyorsun? Eğer vazgeçmezsen mutlaka seni taşa tutarım. Uzun bir sure benden uzaklaş dedi. İbrahim şöyle dedi: Esen kal, senin için Rabbimden af dileyeceğim. Şüphesiz O beni nimetleriyle kuşatmıştır. Sizi ve Allah'tan başka taptıklarınızı terk ediyor, Rabbime ibadet ediyorum. Rabbime ibadet etmekle de mutsuz olmayacağımı umuyorum. İbrahim onları da onların taptıklarını da terk edince ona İshak ile Yakup'u bağışladık ve her birini peygamber yaptık.
Onlara rahmetimizden bağışta bulunduk. Onlar için yüce bir doğruluk dili var ettik. Güzel bir söz ile anılmalarını temin ettik. Kitapta Musa'yı da an. Şüphesiz o seçkin bir insan idi. Bir Resul, bir Nebi idi. Sadakallahul azim. El.